Belki almışımdır bir kere. Ama hiç zannetmiyorum. Burada e, sadece Deniz Gezgin'i okumadım. Dur, başka okumadığım yazarlar da var. Pardon. Hazırsanız başlıyorum. Şimdi okuyamayacağım isimler var. Geçiyorum. Ben ne yapacağım ya? Uf. Bu arada bir kargom daha var. Çok bir şey yok. Ne kadar çok konuştum değil mi? Son kitabım şöyle duruyor. Ama ben bunun ne olduğunu biliyorum. Aa, İdefix canım ne yapmışsın sen ya? Ama iyi yapmış. Çok heyecanlı. Karşınızda ilk kitabım. Saçım şurası. Burada ufak çaplı bir heyecanı dile getiriyoruz. Can Yayınları bana sponsor mu olsa artık falan diyormuş. Değişik kafalar. Neyse olsun, bazen böyle şeyler olabiliyor. Diğer kitabım Deniz Gezgin. Yine konuşamadığım bir video. <laughs> Allah bunların sabrını verir herhalde okurken. Gerçekten çok harika biriyim ya. Evet. <laughs> Geçmiş olsun arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben ne yapacağım şimdi? Bir de bu da denemeymiş. Araya şunu koymuşlar ki e, şey olmasın. Kitaplara zarar gelmesin diye. Hadi tahmini bir haftayı bulsun. Hadi. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Başlıktan da anladığınız gibi yine bir takım kitap alışverişi gerçekleştirildi. Duramadım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Diğer videolarımda da söyledim sanırım. Merakla beklediğim kitaplar vardı. Yeni çıkan kitaplar. Ee, onları almak için çok heyecanlandım ve sonunda aldım. Bu arada bir kargom daha var. Çok bir şey yok. Kaç gündür bu kitapları bekletiyorum. Video çekeyim, öyle açayım falan diye. Bir, zaten klasik oldu. Gelen her kargo bir süre bekliyor. Ondan sonra videoda açılıp ben öyle ulaşıyorum yani. Çat diye artık açmıyorum hani sizin karşınıza açayım diye. Durumlar bu şekilde. Hazırsanız başlıyorum. Gerçekten e, sizle açmayı bekledim. Çok heyecanlı. Ay, bu arada şey söyleyeyim. E, kargo sipariş verdiğim günden itibaren beş gün içerisinde geldi. Bu arada İdefix'ten aldım. Şu zamana kadar ilk defa İdefix'ten aldım. Daha önce almaya çalıştım ama bir problem olmuştu. Alamamıştım. Yani kaç yıldır da buralardayım biliyorsunuz. Ben niye şu zamana kadar hiç İdefix'ten almadım o da belli değil yani. Değişik kafalar. Neyse olsun, bazen böyle şeyler olabiliyor. Belki almışımdır bir kere. Ama hiç zannetmiyorum. Alsam bilirdim. Bir ilk önce şöyle bir açtık. Ama bitmiyordu. Bir de böyle <laughs> açtık. Ay sonra bir de böyle. Aa, İdefix canım ne yapmışsın sen ya? Ama iyi yapmış. Böyle hiç şey görmemiştim paketlemede. Ama şimdi şöyle. Bakın şimdi. <laughs> Çok zorlanıyorum şu an. Hani kitaplarımız böyle olduğu için. Ay ne kadar güzel bir görüntü oldu. O yüzden böyle durun ya, <laughs> ben şunu bir yere koyayım. Araya şunu koymuşlar ki e, şey olmasın.
Kitaplara zarar gelmesin diye. Şimdi e, ben bütün, bütün bir neyse bütün kitapları şuradan bir alacağım. E, şu arkadaşı şuradan bir alacağım çünkü bununla bu şekilde olmaz. Şimdi şu an benim okumuş olduğum bir kitap var ama sanırım e, böyle son yirmi otuz sayfasında falanım. Onlar bittikten sonra bunlardan birine başlarım ama hangisine başlarım gerçekten benim için çok zor. Ben ne yapacağım ya? Uf. Neyse arkadaşlar, hazırsanız başlıyorum. Tepkilerime e, umarım hazırsınızdır. Bence artık alışmışsınızdır diye düşünüyorum çünkü yani hep aynı heyecan, hep bir yüksek bir heyecanlanmalar falan bilmem ne. Şimdi karşınızda ilk kitabım. Saçım şurası. Şimdi şöyle bahsetmem gerekirse, biraz yazardan bahsetmem gerekirse, artık yazar diyorum. Lara Tuksal bir YouTuber. Aynı zamanda da Ece Target'ı biliyorsanız bir yoga stüdyosu var ve orada kendisi, orada çalışıyor mu denir, nasıl denir bilmiyorum ama yanlış da ifade etmek istemiyorum. Orada Ece Target'la birlikte çalışıyor, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi bir de YouTube kanalı var. Şimdi bir de kitabı var. Zaten fikirlerini, düşüncelerini, e, videolarını çok beğenerek takip ettiğim birisi. Gerçekten çok güzel ve her zaman şey derdim, hani, hani Lara'nın bir kitabı olsa da okusam. Çünkü e, o düşünceleri böyle yazılı olarak bir yerde ve toplu bir şekilde olmasını istiyorsunuz. Yani ben öyle istiyordum. Sonunda bu oldu. Yani ben sanki kendim kitap çıkartmış gibi sevindiğim bir kişinin kitabını elimde tutuyorum. Gerçekten benim için öyle. Farklı sen farklı kader yazar, yalnız değilsin. Tut elini diyor. Ya büyük ihtimalle bir kişisel gelişim kitabı. Ama dediğim gibi bunu Lara'nın yazmış olması benim için çok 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 önemli. Yani videodaki ya da ne bileyim söylediği cümleler artık elimde bir kitap olarak olacak. Aşırı merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Arkada şöyle bir şey yazıyor. Bu kitap korkularına rağmen adım atmaya cesaret olanların beynini, kalbini ve bedenini dönüştürecek olan dokuz haftalık bir program içeriyor. Süreç boyunca yaşamını yeniden yaratabilir, kendini dönüştürerek hayallerine yol açabilirsin. Geleceğin sadece şu andaki ellerinde. Hadi şimdi cesur ol ve tut elimi. Elini. Pardon. Böyle bir kitap. Ben zaten kişisel gelişim kitaplarını okumayı çok seviyorum. Ama bunun yeri bende çok ayrı. Heyecanla bekliyorum. Bakalım neler olacak. Ne kadar çok konuştum değil mi? Ama yani kitap videolarımızın amacı bu arkadaşlar. Burada ufak çaplı bir heyecanı dile getiriyoruz. Şimdi diğer kitabım Deniz Gezgin. Yine konuşamadığım bir video. <laughs> Deniz Gezgin'in Yer Kuşağı. Şimdi bu neden alındı? Bir kere Can Yayınları. İkincisi ben bunu Instagram'da birinde gördüm ama kimde gördüğümü şu an hatırlayamıyorum.
Dediğim gibi böyle çok severek takip ettiğim insanların önerdiği kitapları ya da aldığı kitapları alıp e, okuyup fikir edinmeyi sevdiğim için bu kitabı da aldım. Merak ettiğim için aldım yani. E, bu arada ilk romanı Ahraz'la okurların beğenisini kazanan Deniz Gezgin. Bu arada ben Ahraz'ı da aldım. <laughs> Farkında olmadan Deniz Gezgin'in iki kitabını almam. Şu an bunu fark etmem. E, niye böyle bir şey oldu ya? Ben çünkü bu kitabı alırken sadece ismine ve kapağın rengine odaklandım. Hani adını okudum ama o Deniz o Deniz Gezgin şu an arkada Ahraz'ı görünce fark ettim. Yani gerçekten çok harika biriyim ya. Bakın bu arada Ahraz da çok beğenilen bir kitap. Hani onu da çok merak ediyordum. Onu da Damla'da görmüştüm. Bu da benim çok merak ettiğim bir kitap. Bakalım nelerle karşılaşacağız. İyi oldu ama. Çünkü bir yazarın kitabını okuyup o yazar hakkında bir fikir edinemeyebilirsin. Bazen iki kitap, bazen üç kitap da olmayabilir bu. O yüzden birkaç tane kitabını her zaman böyle alırım ki bir fikrim olsun diye. Sarmazsa zaten devam etmem. O yüzden iki kitabının olması iyi oldu. Bir de e, birinin Ahraz olması ve Ahraz'ın çok beğeniliyor olması, benim merak ediyor olmam falan filan. Arkasına şu yazıyor. Biz insanları yeniden alçak gönüllü olmaya, körelmiş hislerimizi uyandırmaya, en önemlisi de dilin gürültüsüne kapılmayı bırakıp tekrar diğer canlılar arasındaki yerimizi almaya çağırıyor. Bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Bu da böyle bir kitabımız. Bu arada türü roman. Onu da söyleyeyim. <laughs> Allah'ım ya. Of. İnsan birçok insanı sevebiliyor. Evet ama benim böyle kalbimin bir köşesinde yazarlara ayrılmış bir durumda. Böyle bir köşesinde çok sevdiğim yazarlar, bir köşesinde çok sevdiğim kitaplar var. Çok ama çok sevdiğim bir yazarın kitabıyla karşınızdayım. Haruki Murakami'nin Mesleğim Yazarlık. Haruki'ye gerçekten bayılıyorum. Yani o kadar bayılıyorum ki size anlatamam. Uzun zamandır da okumuyordum. Çok iyi oldu. Ee, bu son çıkan kitabı. Nasıl roman yazıldığından ya da kendinin onu nasıl yazdığından bahsetmiş diye düşünüyorum ben. Denemeymiş. Evet, türü denemeymiş. Ay, deneme okumayı da çok severim. Bu arada Haruki Murakami okumayı da çok severim. Bakalım bayağı kapışacaklar yani. Tüm yazma heveslilerine ilham verecek tespitlerle dolu yazma dersleri olarak da okunabilecek bir metin. Evet. <laughs> Geçmiş olsun arkadaşlar. Şey gibi düşünüyorum bunu, ders kitabı olarak düşüneyim ben. Çünkü benim için öyle olacak büyük ihtimalle. Ay, bilmiyorum. Bu da böyle bir kitap işte anlayacağımız. Bu birinci baskıymış. Yani bu kitap niye bu kadar az satıldı bilmiyorum. Neyse. Büyük ihtimalle satılır diye düşünüyorum. Çünkü Haruki gerçekten çok güzel bir dili var. Hiç okumadıysanız şu zamana kadar kesinlikle okuyun. Ya böyle bir şey olamaz gerçekten.
Ve diğer kitabıma geçiyorum. Allah'ım ya. <laughs> Bak burada e, sadece Deniz Gezgin'i okumadım. Dur, başka okumadığım yazarlar da var, pardon. Sadece bu alışverişte iki tane yazar okumadım, bilmiyorum. Onun dışındakilerin hepsinin e, yeni çıkan kitapları ya da işte e, sevdiğim kitaplarını falan aldım. Ama bu alışverişim hep her yazarın son kitabı. Evet, öyle de bir olayımız var. Hep tanıdığım insanlar dediğim gibi. Hepsinin yeri ben o kadar ayrı ki hepsini çok seviyorum. Bu video böyle çok sevdiğim yazarların e, son kitaplarından oluşan ve benim böyle çıldırmalarımdan oluşan bir video olacak. Belli oldu yani. Çünkü arkadaşlar Kürşat Başar gerek yok, hoş değil. Yani ben hiçbir şey demiyorum. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. E, Kürşat Başar'a da çok, çok ayrı bayılıyorum. Yani e, Kürşat Başar deyince benim beynimden akan düşünceleri size ifade edemem. O kadar seviyorum. Bu bir denemeymiş ki Kürşat Başar'ın romanı da çok güzeldir ama yani, yani Kürşat Başar'ın bence bir denemesini okuyun. Ya başka hiçbir şey demiyorum yani. O kadar güzel ki, o kadar güzel ki anlatamam. Böyle her yaz e, illa bir tane Kürşat Başar romanına denk geliyorum. E, ve öyle bir şekilde denk geliyorum ki gerçekten benim kalbimden vuruyor. Bakalım bunda neyle karşılaşacağım. Hiç bilmiyorum. E, Kürşat Başar gerek yok hoş değil de yaşamın ortasındaki rengarenk bir pencereden tarif ediyor manzarayı. Olması gerektiği kadarını anlatıyor. Ya Kürşat Başar'ın dili çok güzeldir bu arada. Aşırı güzeldir. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben ne yapacağım şimdi? Bir de bu da denemeymiş. Bir de şey de çok hoşuma gitti. Kapak. Ee, şu arasındaki şu yeşil renkler. Bir de böyle bölmeleri falan. Bölümleri. Bayağı hoşuma gitti. Allah bunların sabrını verir herhalde okurken. Ya şimdi bunları ben büyük ihtimalle başlayacağım. Yani çok sevdiğim yazarları okurken diline de hakim olduğum için akıp gidiyor. Bunların hepsi e, hadi tahmini bir haftayı bulsun. Hadi. Ve şey şu sıralar e, çok böyle okunduğu için bu kitaplar herkes paylaşıyor. Bir yerde böyle bir şey görüp e, spoiler yememek için de büyük ihtimalle hemen okuyacağım. Hemen yani yapabileceğim bir şey yok. Zaten çok fazla dayanabileceğimi de zannetmiyorum. Bugün büyük ihtimalle bunların arasından bir şeye ben başlarım. Hadi bakalım. Hadi hangisinden <laughs> başlayacağım acaba? Neyse, diğer kitabıma geçiyorum. Ee, Ferzan Özpetek'in Bir Nefes Gibi adlı kitabı. Bu da Can Yayınları'nın yeni çıkan bir kitabı. Ya Can Yayınları bana sponsor mu olsa artık falan diyormuş. <laughs> Ne kadar Can Yayınları alıyorum farkında mısınız? Ama çok seviyorum. Yapabileceğim bir şey yok yani. Ee, bir de dediğim gibi Can Yayınları'nda böyle kendimi genişletmek istediğim için de ve de gerçekten hani genişletmenin dışında da çok sevdiğim için merak ederek her kitabını okumaya çalışıyorum. Yani hem merak ediyorum hem okumaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Bu kitap e, çok satan bir kitap. Her yerde görüyorum. Deli dehşet. E, ve Aşırı merak ettim. Yani dedim ki hani bir kitap daha alsam mesela ne almalıyım dedim. Sonra buna karar verdim. Bu bir roman ve neyden bahsettiği hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Ee, yine size arkasını okuyacağım çünkü dediğim gibi benim de fikrim yok. Ya zaten benim nasıl kitap alışverişi yaptığımı biliyorsunuz yani. Ya çok güvendiğim birinden e, bir öneri alıp kitap alabilirim. E, bu arada benim çevremde de benim okuduğum tarzda kitap okuyan insan olmadığı için ben önerileri tanımadığım insanlar üzerinden alıyorum. Ama iyi takip ettiğim insanlardan. Ve bu kitaplarda o şekilde alınıyor. Ya kendim böyle bir yazarla tanışıyorum, onu okumaya başlıyorum. Ya da dediğim gibi biraz önce söylediğim yöntemle oluyor hepsi. O yüzden ben böyle bazen ismine takılırım. Aa çok satılıyormuş ya, ben de okuyayım fikrim olsun diye böyle çat diye kitap alabilirim yani. Çok normal benim için. Şimdi arkasını okumam gerekirse. Şimdi okuyamayacağım isimler var, geçiyorum. Güneşli bir pazar günü evlerinde bir dostlar sofrası kurma hazırlığındayken ansızın karşılarında davetsiz bir misafir bulurlar. Kapılarını çalan yorgun görünümlü yaşlı kadın Elsa Corti'dir ve uzaklardan İstanbul'dan gelmiştir. Yaklaşık yarım asrı bulan sürgün yıllarının ardından ülkesine dönen Elsa Corti'nin evinin yeni sahiplerine anlatacakları ama daha önemlisi yıllardır görmediği ablasına hayatın aşkıyla ilgili söyleyecekleri vardır. Roma ile İstanbul, şimdi ile geçmiş arasında iç içe geçen yaşamların ve yazgıların hükmettiği gizemli bir yolculuğa çıkartıyor. İki kız kardeşin karanlık sırları etrafında örülen bir nefes gibi. Oh my. Aman Allah'ım, neyden bahsedeceksiniz acaba? Çok merak ediyorum ya. Bilmiyorum, bu da böyle bir kitap. Ee, ilginizi çekti mi bilmiyorum ama benim şu an ilgimi çekti bile. Zaten dediğim gibi çok merak ederek aldığım bir kitaptı. Ve son kitabım şöyle duruyor. Ama ben bunun ne olduğunu biliyorum. Canım French Hoca'nın Merkür ve Mucizesi. Of, bir kere French Hoca'ya bayılıyorum yani. Yani gerçekten çok güzel bir kadın. Ee, gerçekten çok güzel yazıyor. Ve fikirleri kendisi yani o kadar çok seviyorum ki ben hep şey derim. Keşke French Hoca arkadaşım olsa. Keşke büyüyünce French Hoca gibi olabilsem, olsam. Sürekli böyle söylüyorum. Etrafımdaki herkes zaten onu ne kadar çok sevdiğimi biliyor. Paylaştığı herhangi bir şey, düşünceleri, podcastleri, her şeyine bayılıyorum gerçekten. Hani böyle kendi önümde fikir edinebileceğim e, ve gerçekten düşüncelerini benimseyebileceğim bir insan. Böyle ya da bir konuda fikir almak istiyorsam bir podcast'ini dinliyorum, bir kitabını okuyorum yani. Benim için öyle birisi. Öyle söyleyeyim. O yüzden her kitabını koşarak gidip alıyorum. Ee, aslında ben geçen gün D N R'dan alacaktım. Sepete attım, sabah alırım dedim. Çünkü akşam vakti yani üç dört gibi falan atmıştım gece. Sabah bir uyandım, stok kalmamış. Sonra hemen başka bir yerlerden bulmaya çalıştım. Nerede varsa hemen aldım. Çünkü Kalmıyor. Ee, bu kadar çok satılması hoşuma gidiyor bu arada. Çok daha fazla okumasını istediğim için, sevdiğim için, e, sanki böyle kendi kitabımmış gibi, o yüzden böyle heyecanla anlatıyorum bu arada. Evet, yine neyden bahsediyor bilmiyoruz ama arkada şöyle geçiyor. Ee, mucizelerle dolu bir aşk masalı. Tabii ki Fransızca olacak ve bir aşk masalı illa olacaktı. Sezen, Tuna, Ebru ve Mira. Acaba bu şey mi? Daha önceki kitabın devamı mı? Bu kimi daldan dala atlıyor, kimi sıkıcı evliliğini savunmaya çalışıyor, kimi kendini baştan yaratmaya karar veriyor. Her zaman buluştukları o terasta ben hiç oyunuyla başlayan gecede dertler dileklere, dedikodular gizemli sırlara, kahkahalar fısıltılara karışıyor ve her biri kendi masalını yazmaya karar veriyor. Ya sanırım bunu okuyacağım ben. Kapakta da diyor ki bitişler aslında son değil, kusursuz başlangıçlardır. Ve kitap kapağına bakar mısınız? Harika. Gidin Instagram'da bu fotoğrafı beğenin. Çok güzel olmuş gerçekten. Buna sana bayılıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, son kitabım da buydu. Ee, herkesi övdüğüme göre burada e, ufak çaplı bir sevinç yaşandığına göre ben artık gidebilirim. Gerçekten bayağı bayağı övdüm. Ama e, bence bu yazarları, bu kitapları okuyup da beğenmeyeniniz olabilir. Ama ben gerçekten hepsini çok seviyorum. Benim için hepsi gerçekten çok ayrı yerde. Ee, eğer merak ediyorsanız siz de bakabilirsiniz. Bu arada eğer işlerini okuduğunuz varsa yine yazarsanız ben okuduktan sonra konuşabiliriz. Şimdilik bu kadar. Çok heyecanlıyım. Gidip büyük ihtimalle <laughs> buna başlayacağım. Zaten e, hangisine başladığımı Instagram'la ya da bin kitaptan görebilirsiniz. O halde ben kaçıyorum arkadaşlar. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zaman da kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.